O kimseler ki Allah'a iman ettiler ve Allah'a sarıldılar. Fese yudhiluhum fi rahmetin minhu ve fedlihi. Allah kendi fazlı kereminden ihsan edecek onlara, onları rahmetinin içine koyacak. Ve yehdihim ileyhi siraten müstakima. Evet, kendisine varacak bir yola Allah onu hidayet edecek. Evet. Son ayeti bir daha okuyayım. Allah bütün insanlara birden hitap etti. Ey insanlar dedi. Rabbinizden size bir bürhan geldi. Bürhan, Kur'an demektir. Ve enzelna ileykum nuren mübina. Bir de size apaçık bir nur gönderdik. Bu bürhan apaçık bir nurdur. Allah kitabına, ayetlerine bürhan dedi, nur dedi. Bürhan, delil demek. Bütün varlık Allah'ın ayetleridir. Hepsi bürhandır. Neye bakarsak bakalım, evet, Allah'ı bilmeye sebep oluyorsa, vesile oluyorsa o bürhandır. Allah bir de ayetlerini bürhan diye takdim etti. Peşinden hemen apaçık bir nur dedi. Yani eğer ışık yoksa göz görmez. Eğer vahyin nuru yoksa akıl anlayamaz dedi. فَاَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَاَعْتَسَمُوا بِهِ. O kimseler ki Allah'a iman ettiler ve Allah'a sarıldılar. Evet, söylemiştim. İmanlarına sarıldılar. İman ile Allah'a sarıldılar. Yani aşk ile, muhabbetle Allah'a sarıldılar. Allah kendi fazl-ı kereminden onlara ihsan edecek, onları rahmetinin içine koyacak dedi. Ona kendisine varacak yolu evet, gösterecek, kendisine varacak yola hidayet edecek dedi. Sirat-i müstakime hidayet edecek dedi.
Eğer biri sirat-i müstakimde olmak istiyorsa, Allah'a varan yolda olmak istiyor, istiyorsa, Allah'a varmak, vasıl olmak istiyorsa, olması gereken şey nedir? Evet, Allah'ın ihsanı ona lazım, keremi lazım, Allah'ın rahmetinin içine girmesi lazım onun. Allah'ın rahmetinin içine girmesi için ona ne lazım? Allah'a iman edip Allah'a sarılmak. Evet. Allah'a aşık olup o Allah'ın aşkına, muhabbetine sarılmak. Allah'a giden yol, sirat-i müstakim yoludur. Bu yolda bizi yürütecek olan da nurdur. Bize nur lazım. Evet. Bütün amellerin nuru vardır. Namaz kılıyorsun, nur kazanıyorsun. Evet, sadaka veriyorsun, nur kazanıyorsun. Kur'an'ı okuyorsun, nur kazanıyorsun. Oruç tutuyor, nur kazanıyorsun. Allah'ı zikrediyor, nur kazanıyorsun. Yani yaptığın her iyilik, her güzellik sana nur kazandırır. Bu nur, müminin gönül itibariyle onun gücüdür. Sirat-i müstakimde gitmesi için ona güç ve kuvvettir. Bu nurun hepsi de ona aşk ve muhabbet olarak onun gönlüne tecelli eder. Onun imanını, iman nurunu arttırır. O zaman bir kul Allah'ı ne kadar istiyorsa, ne kadar Allah'a abd olmak, kul olmak istiyorsa, ona dost olmak, vasıl olmak istiyorsa, onun gönlündeki aşk, muhabbet ne kadar şiddetliyse, o şiddette nura sahip demektir. O şiddette, o hızda Allah'a gidiyor demektir. Sirat-i müstakimde gidiyor demektir. Evet, ve yehdihim ileyhi siraten müstakima. Kendisine varacak yol. Biri çıkıp dese ki Allah'a vasıl olmak yoktur. Peki Allah neden öyle söylüyor o zaman? Kendisine varacak yol diyor.